Süreyya'nın. Ne diyorsun? 1 puan aldın ama gülüyorsun.
Evet.
Neden?
Aa, bilmiyorum, hissettim çünkü bir alacağım.
Hissettin.
Evet.
Neden, yemeğin kötü müydü?
Hayır ama böyle hissettim.
Peki tamam, devam ediyorum. 2'yi açıklayacağım. Açıkçası ben Emirhan bu tabağa daha yüksek bir puan verir diye tahmin ediyordum yorumuna göre. Ama 2 aldı ve bakalım bu tabak kimin?
Evet, çok beğenmiştim.
Seda'nın.
Geldin, yedin, yedin, yedin. Hem güzel dedin, hem o şişte, çöpte duran tek benimkisi, tamam mı? Gittin, bazlama gibi kalın yapılmış şeylere 5 puan verdim. Ben harbiden bak inanamıyorum. Yani şu an izleyenler de görecekler. Mümkünatı yok dedim, o tabağa 5 veremez dedim, verdin.
Geç tadına bakar mısın pirincin?
Tadına bakayım mı? Onu ben yaptım. Hiç kimse burada yapamazken ben burada pıt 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 incecik döküp sardım.
Ya tek sen mi burada yarışıyorsun?
Tek ben yarışmıyorum ama ben kendi tabağımdan sorumluyum ve birlik bir tabak, ikilik bir tabak olmadığı için tabağımı savunuyorum. O kadar fark atmış ki diğer 3 tabağa.
Hı hı.
Ama tabii yani eşini bulduğun için muhtemelen normal böyle şeyler.
Ay Seda, sen de her düşük puan aldığında eşini bulmuş, eşini bulmuş.
Nurcan, sen var ya tam bir şov insanısın.
Tövbe yarabbim.
Eğer senin tabağına eşin 5 verdiyse ben o zaman ayrı konuşacağım.
Şov o zaman başlayacak.
Ama başlayın.
Bak şenlik var. Stüdyoda ondan sonra şenlik var.
Başlayın. Ay çok korktum.
Sizin bu yaptığınıza danışıklı dönüş derler.
Çok korktum.
O yüzden siz biraz sonra göreceğiz şimdi.
Peki o zaman
İnşallah 5 vermiştir.
Görelim.
açıklayalım.
Kıyamet
Allah Allah.
Bakalım Emirhan 5 puanı kime vermiş?
kopacak.
Nurcan'a.
Vallahi ben hazmedemiyorum ya.
Nurcan, bak ben bir şey söyleyeyim mi? Bu her seferinde Emirhan'ın senin tabağını buluyor olması gerçekten tesadüf asla olamaz. Bak ben şunu söyleyeceğim sana. Benim şu tabağım olmamış olabilir bir saniye ama gerçekten burada kendi tabağımı da yani Sedan tabağına haksızlık yaptı.
Yani
Benim sadece şu tutmadı, o da neden elimi yaktım, ben yapamadım. Annem yapmaya çalıştı, o yüzden olmadı. Ama sen bu puanı hak ederek almadın. Sen burada bildiğin kadın budu köfte yapmışsın kardeşim.
sana göre hak ederek almadım, bu bir.
Almadın.
İkincisi ben zaten Seda'nın tabağına daha eşi buraya geldiğinde dedim ki ona yüksek puan verebilirdin dedim. 5'i alınca iyi güzel hoş.
Emirhan şuna bak. Sen işte şov yapıyorsun öyle diyerek.
Kötü bir alınca hemen çemkiriyorsun. Bir de adı benim adım burada çemkiren ya.
Ay bana bağırma, biraz sessiz ol, beni bir dinle.
Hayır.
Yeter.
Dinlemiyorum şu an, bende laf. Her lafımın arasına Adı çemkiren oluyor.
Çemkiriyorsun sürekli çünkü.
Doğruyu söylüyorum. Doğruyu söylemek sizin işinize gelmiyor ki duymak.
Nurcan yapamamışsın, görmüyor musun ya?
Ay sen çok yapmışsın.
Görmüyor musun?
Tabağına bakar mısın?
Ha? Ben kendi tabağımı savunmuyorum.
Tabağına bakar mısın?
Senin 5 almanı şu anda eleştiriyorum ben. Alamazsın bu tabakla 5'i yani.
Aldım ama.
Anladın mı?
Aldım.
Alır. Sen gece rahat uyuyacak mısın?
İkinciyi alırsam ne yapacaksın? İkinciyi alırsam ne yapacaksın?
Sen gece rahat uyuyacak mısın?
Çok da güzel uyuyacağım.
Ha?
Çok da güzel uyuyacağım.
Vicdanı rahat mı yani şu anda?
Çok da güzel. Evet çok rahat.
Bu tabakla senin vicdanı rahat öyle mi?
Evet çok rahat. Ya o bile kendi tabağını bu kadar savunmadı.
İnşallah bu hafta gider.
Sana ne oluyor?
Sen bu hafta inşallah gidersin o zaman.
Ha, görürüz bakalım gitmediğimde ne yapacaksın?
Sen gidersin.
Geçen hafta da aynısını söylüyordum.
Aha.
Bak buradayım.